Otomotiv üretimi yüzde beş arttı, otomobilin aldığı paysa yüzde dört azaldı. Banttan inenlerin yüzde yetmiş biri ihraç edildi ancak yerli alıcı kur farkına takıldı. Yılın ilk yedi ayında otomobil satışları yüzde yedi virgül dokuz geriledi. Dikkat çeken veri Otomotiv Sanayi Derneği'ne ait. iki bin yirmi iki yılının Ocak-Temmuz döneminde traktörlerle birlikte toplam yedi yüz yetmiş bin iki yüz yetmiş dokuz araç üretildi. Söz konusu üretim geçen yıla göre yüzde üç virgül dokuz arttı. Otomotiv üretimi yüzde beş artarken otomobil üretimi bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde dört oranında azaldı. Bu dönemde dört yüz otuz dört bin yüz doksan adet otomobil banttan indi. iki yüz doksan sekiz bin üç yüz otuz üç adedi otomobil olmak üzere toplam üretimin yüzde yetmiş birini oluşturan beş yüz yirmi altı bin altı yüz bir adet taşıt ihraç edildi. Küresel tedarik zincirinde çip sorunu nedeniyle yaşanan aksamalar pazarı daralttı. Bu duruma bir de yüksek döviz kuru eklendi, yerli piyasada satışlar düştü. Yılın ilk yedi ayını kapsayan dönemde toplam pazar geçen yıla göre yüzde yedi küçüldü. Pandeminin etkilerinin yoğun hissedildiği iki bin yirmi birin aynı dönemine karşılık otomobil satışları üç yüz on dokuz bin üç yüz on üç adede geriledi.
Efendim sıcak hava dalgası Çin'i de teslim aldı. Havaların ısınması kuraklığı tetikledi. Kuraklık da ülkede elektrik tüketimini arttırdı. Bu da enerji krizini doğurdu.
Çin sıcaklarla boğuşuyor. Havaların ısınması ülkede kuraklığı tetikledi. Kuraklık sebebiyle hidroelektrik santrallerde elektrik üretimi azaldı. Bu durumdan en fazla Sichuan eyaleti etkilendi. Enerji krizinin yaşandığı eyalette sanayi işletmelerinden elektrik tüketimini azaltmaları istendi. Sichuan, elektrik tedarikinin yüzde yetmiş sekizini hidroelektrik, yüzde on dokuzunu da kömür santrallerinden sağlıyor.
Efendim arkamda birbirinden güzel safran çiçeklerini görüyorsunuz. Onların ekim zamanı başladı. Hasat zamanı da böyle Ekim-Kasım aylarında başlayacak. Hani o çok değerli, çok kıymetli rengi de kendi de e, altın sarısı olan safranın hasatından bahsediyoruz. Fiyatı da açıkçası gerçek altını aratmıyor.
Ee, sadece bir köyümüze, Davutobası köyünde yapılan yetiştiriciliği değişik köylere yaydık.
Hem lezzetli hem sağlıklı ama bir o kadar da pahalı. Toprağın namı diğer altın baharatı safranın dikimi başladı. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve Karabük'ün Safranbolu ilçesiyle özdeşleşen safran soğanları toprakla buluştu. Gıda, tıp ve giyim sektörlerinde kullanılan safran soğanlarının dikimine Gayza köyünde lavanta kokulu safran bahçesinde başlandı.
Ee, biz şu an artık e, bütün dünyada, evet Türkiye'de safran, e, Safranbolu'da üretilir, Karabük'te üretilir imajını vermiş olduk. Ve buraya bir lavanta ve safran bahçesi yaptık.
Karabük'te iki bin yirmi iki yılında yetmiş dokuz dekar alanda safran üretimi yapılacak. Dünyanın en pahalı baharatı olarak adlandırılan safranın kilosu geçen yıl altmış bin liraydı. Bu yılsa hasat sonrası kilosunun yüz bin liradan satılması bekleniyor.
Ekim ayının on yedi, on sekizi, on dokuzu, yirmisi artık ilk hasatımızı burada yapacağımızı düşünüyoruz.